Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ama ben size bir soru soracağım arkadaşlar. Bu sefer soruyu Mehmet Hoca değil, hem Mehmet Hoca hem size soracağım. Önemli bir sorudur. Çevrenizde, ailenizde, kızınızda, kardeşiniz, bacınızda ya da teyzeniz, alanınızda diyelim.
Hı.
Bir genç kız diyelim on altı on yedi yaşında bir anda dese ki ben gebeyim dese. Biz ne düşüneceğiz? Yani ne düşüneceğiz? Bak, bu çok önemli bir sorudur. Ne olacak? Bugünkü insanlar işte iki bin yirmi ikideyiz. Hazreti Meryem Aleyhisselam zamanında değiliz. Yani iki bin sene geride değiliz yani. Bayağı gelişmiş olmamız lazım değil mi? Zeka olarak.
Hı.
Ne diyeceğiz? Dedikodu yapacağız değil mi arkadaşlar?
Hı.
Dedikodu illa ki kötü bir şey yapmıştır diyeceğiz. Peki biz Meryem Aleyhisselam'ın filmini izlediğimiz zaman ne yapıyoruz? Aa, o zaman insanları ne kadar dedikoducuymuş, ne kadar kötü niyetliymiş, art niyetliymiş diyorlar. Peki bugünün dünyasında böyle bir vakayla karşılaşsak ne diyeceğiz hocam? Sen ne diyeceksin hocam?
Ya şimdi Allah göstermesin.
İnsanlar hep kötü şeyler düşünüyor. Onu söylüyorum.
Ee, benim çağdaş, akıllı, mantıklı, sabırlı davranmamız lazım. Olan olmuştur. Hak neyse hak yerini bulacak zaten. Olan olmuştur. Bir şeyin olacağı dikkat etmemiz lazım başta. Dikkat etmedikten sonra insan hüsrana da girer.
Hocam şimdi Allah tarafından yapılan bir şeyse insanlar, insanlar bunu nasıl algılayacak diyorum.
Allah tarafından.
Meryem Aleyhisselam olayı.
Ya o Allah tarafında değil bu. İnsanın kendi nefsiyle yaptığı bir suçtur.
Hocam ben ne diyorum, sen ne diyorsun hocam?
Allah'ın emri ayrıdır.
Hocam benim sorum çok netti. Ben anlamadım hocam ben sorumu.
Ha.
Ben anlatamadım ya da beni dinlemedin. Ben dedim ki Meryem Aleyhisselam vakası olsa, Meryem Aleyhisselam gibi suçsuz, günahsız bir kız bir anda gebe kalsa, çocuk da kendini ifade edemezse toplum buna ne cevap verecek?
Ha. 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 Ya o toplum gene de aynen, aynı o zamanki Meryem gibi düşünecekler.
Ben diyor, ben diyorum ki he, ben bunu anlatıyorum. Yani bu durumu nasıl yıkabiliriz?
Yani inan, inanç yine aynı inanç aynı o zaman gibi devam edecek.
He. E demek ki o zaman o kadar e, eski insanlar demek bizden daha iyiymişler yani. Onu öldürmemişler.
Öyle değil değil.
Belki bugün daha da öldürür.
Bu bu inanç meselesi ikilemdir. İkilemdir. Allah, adam diyor ben Allah'ı görmedim. Bitti. Ana ona, ona ne diyebilirsin?
Tamam da bu
Tabi hahamlar da dedi biz Allah'ı görmemişiz.
hocam şimdi biz bu isim vermeyelim hocam. Ağamış, meleymiş, hocaymış, kiliseymiş, papazmış.
Yani o zaman da Meryem'i kötülediler.
O zaman alimleri diyor.
Değil. Hani ondan sonra Mesih değil bu İsa, İsa onun çocuğu.
Çünkü bu konuşmalar biraz ırkçılık gibi kokan hareketlerdir ya.
Öyle değil değil. Bak şimdi geçmişte de Allah'ın emriyle olan bir olay, bak yine de o kötü insanlar tarafından zinayla atıf yapıldı Meryem'e.
Tamam bu, bugün de olsa bu aynıdır.
Bugün de yaparlar. Demek ki Allah'a olan inancları olmayanlar bunu söylerler.
O zaman e, dünya hiç ileri gitmemiş.
Öyle değil. Bugün bugün teknoloji var Çetin. Ama Meryem döneminde teknoloji yoktu.
Tamam, teknoloji yok. Hangisi daha karlıydı? Hangisi daha...
Şimdi teknolojide her şey belli olur. Ya tabii belli olur.
Hocam olay nedir biliyor musun?
Heh.
Belli olur da. Ya Allah takdiriyle olan bir durum. Şimdi teknoloji de belli olur zaten.
Ya şimdi bak öyle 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 olaylar oluyor ki bak halbuki işin iç püf noktası anlatılmıyor.
İmani bir durumdur ha.
Allah yaptı diyor. Cebrail yaptı diyor. Cebrail asasını Meryem'e sırtına vurdu, hamile kaldı. Öyle diyorlar. Halbuki işin inceleme tarafına giderse Meryem evliydi.
Hocam şimdi bu konuyu karmakarışık olur.
Ya kocasının adı da Ramazan'dı, marangozcuydu. Gizli evlenmişti.
Yusuf. Yusuf hocam Yusuf.
Yusuf ha, Yusuf her neyse.
Hemen Ramazan oldu.
Yani e onun onu niye gizli evlenmişti?
Çünkü tapınaktaydı.
Heh. Ay şu anda ne oldu? Bu olay olunca valla Cebrail böyle oldu, böyle oldu. Ya aslında
Valla hocam şimdi bu olayda e, birkaç tane tez var. Kimisi diyor ki Allah diyor ki biz Meryem'i çiçek gibi yetiştirdik.
he,
Nasıl çiçek? Gül.
he gül gibi.
Gül eşeğlidir. Hani şimdi bazı yerler diyor ki Meryem de hem erkek hem kadın e, durumu vardı. Ve kendi kendine de bir şekilde Allah-u Teala istedi ve oldu.
Ha.
Ve şu anda dünyada da öyle insanlar da var. Hatta tavşan da öyleymiş hocam, tavşan.
Ya, ya çiçekti, güldü, sevimli bir insandı.
Ben ben ona katılmıyorum. Niye katılmıyorum? O değil. Ama hocam Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Bak Kur'an'da biz Kur'an'a göre konuşalım. Bak Kur'an'da ayet var. Diyor ki Cebrail Meryem'in yanına gitti. Güzel güzel bir erkek şeklinde gitti. Bak Cebrail Aleyhisselam. Bu bir vahiydir. İlk defa bir kadına vahiy gidiyor bak. De, de, değişik. Ve ona diyor ki Meryem de diyor ki ben de, e, şeyim diyor. Yani ben benim yanıma yaklaşma diyor.
Ha.
Adama korkuyor adamdan. O da diyor ki ben Cebrail, Allah senin e, bana emretti. Senin sana bir erkek evlat vereceğiz. Hani bir şekilde Cebrail getiriyor o ruhaniyeti, bir şekilde onun karnına koyuyor. Bu böyle bir şey. Hani Kur'an'da böyle diyor.
Öyledir.
Meleğin, meleğin getirdiğiyle alakalı bir ruhaniyet getiriyor, dağıyor.
Öyledir. Öyledir.
Şimdi bu Yusuf meselesi bir teoridir. Onun nişanlısı vardı işte. Biri de kalkmış Zekeriya'ya iftira atmış. Zekeriya onunla birlikte olmuş. Hani bu onun teyzesinin eşi. Mesela burada bir iftira daha var. Bu
Şimdi, şimdi bunları bırak, dünyaya hangi bela geliyor? Haberin var.
hocam biz bu konuyu böyle bitirelim, belaya geçelim.
Yok, o onlar, onlar geçmiş, onları bilmeyen yok. Ben sana değişik konuyum. Şimdi dünyaya ne bela gelecek?
Hocam şimdi ben bu videonun sonra şimdi diyelim o zaman bütün kızlar hamile kalacak böyle.
Ya sen, sen beni geçmişe götürüyor. Ya öyle bugün teknoloji ilerlemiş ki her şeyi anlıyor ha.
Tamam biz, tamam hocam biz bu konuyu böyle bitirelim bu şekilde. Biz ondan sonra ne olacağını söyleriz.
Ya vallahi şimdi ben sana ne söyleyeyim kardeşim. Meryem ben diyorum ki evliydi, sen diyor böyle. Bak yorumlar değişiyor. Bak Hristiyan aleminde diyor ki Meryem'in kocası vardı.
Tam Kur'an-ı Kerim'e bakalım hocam biz.
E Kur'an-ı Kerim'e biz bakalım böyle diyor, tamam. E hangi aleme göre konuşacağız? Kur'an'a göre. Tamam sen anlattın. Bir de bunu başka bir anlatacak bir yönü kalmadı ki.
Kaldı hocam kaldı.
Kalmadı ya.
İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın gelişi.
Aa. Ya de İsa da Mesih'ti. O, o zamanki kişiler kabul etmediler ha.
Hocam diyorum ki İsa Aleyhisselam tekrar gelecek. Aynı şekilde mi gelecek? Aynı şekilde bir kızın rahmine mi girecek?
Ya onu Allah bilir, Allah bilir. Zaten bütün nebiler de gelecek. Bütün nebiler ha. Mesela gelecek artık enerjileri, ruhaniyetleri gelecek ha. Gelecekler. İsa gelecek. Zuhur olacak. Mesih'tir adı. Gelecek. Gelecek diyorlar. Gelecek. Vardır. Kur'an'da da vardır. Mesih de gelecek.
Tamam da peki nasıl gelecek?
Debbetül Ard da gelecek.
Tam gökyüzünden mi gelecek? Normal bir anneden mi doğacak?
Ya bilmiyoruz. Allah'ın işi çok gariptir. Belki önce Mesih gelir. Belki sonra Mesih'ten sonra iki, iki sene sonra Mehdi gelebilir. Yani biz hepsini birden geleceğine dair yorum yapamayız. Allah'ın hikmeti çok geniştir. Ya şimdi ben tarihe göre konuşursam bana yasak var.
Hocam biz İslam tarihine göre konuşalım.
E, tarihi ben söyleyemiyorum, yasak var. Aa, iki bin yirmi üç, üçüncü ayın biri başka.
İslam tarihi diyorum, İslam tarihi.
Yani Hristiyanlar diyorlar ki Mesih gelecek.
Onlar da kendi tarihine göre diyor.
E, tamam ben onların tarihlerine karışmıyorum. Ama onuncu ayın on dokuzu iki bin yirmi üçte de diyor ki kaya çocuğu doğacak.
Tamam hocam şimdi
E, ben onların görüşüne karışmam ama bizimki tarih saklıdır. Söylemiyoruz. Muhammed Bey'in tarihi yani uzundur. Söylemiyoruz. Yasaktır. Şu an söylemiyoruz. Şimdi Mesih gelecek. Evet. Üçüncü ayın biri. Hristiyanlar öyle diyorlar. Tamam. Gelecek. E bakarız. Dünyadaki bu afatları durdurabilecek mi?
Ya işte mesele bu. Hele bir gelsin. Sonra kaya çocuğu bir gelsin. onuncu ayın on dokuzunda. İkinci, iki bin yirmi üçün onuncu ayın on dokuzu. O da gelsin. Hele bu afatları durdurabilecek mi? Bütün firavunlara savaşabilecek mi? Hele gel bir gelsin. Asıl olan Yüce Allah'ın emriyle gelecek olan, tarihi de Yüce Allah'ın yanında olan ve biz de Allah'ın korkusunda tarihi söylemediğimiz için Yüce Allah'ın katında en makbul, en kıymetli, en Allah'a yakın olan Muhammed Mehdi'dir. Bir de Kur'an'da da sıfatı da Debetül Ar'dır. Bir, bir, e, bir sıfatı da intikamdır, bir sıfatı da dünya eksenidir. Bitti. Hele bakalım. Ha iki bin yirmi üçe az kaldı. Ha bu iki bin yirmi üç üçüncü ay bir hele bakalım Mesih gelecek mi? Ne yapabilir Mesih?
Az ne yapabilir hocam?
Ne yapabilir Mehdi olmadıktan sonra? Mesih geldi, batın ilimde geldi Mehdi'nin yanına dedi ki biliyorsun madem ki ben Allah oğluydum niye beni öldürdüler?
Hocam İsa Aleyhisselam dua edecek, Yecüc Mecüc'ün hepsi ölecek.
O onlar, onlar başka söylenti. Bak, ümmeti günahkardır.
Hocam böyle deme hocam.
Öyledir, öyledir. Bak geliyor ki bak Muhammed Mehdi çok kuvvetlidir.
Hocam şimdi bu. Hocam sen bazı konular iç içe giriyor ha.
Bak bak. Bak iç içe girmesin. Ben duyduğumu söylüyorum. Muhammed Mehdi çok kuvvetlidir. Duası kabul olur. Mehdi, İsa'yı da Allah'a götürecek. Bu ne kelimedir?
Tam da şimdi böyle bir rivayet var. Diyor ki İsa gelecek, dua edecek, Yecüc Mecüc'ün bozgunculuğu bitecek, ölecekler.
O kendi tarafında öyle diyorlar. Allah'a bir dua edecek Muhammed Mehdi, o kurçuklar var ya, kurçuklar Debbetül Ard, onlar Allah'ın emriyle.
Müslümanlarda da bu vardı. Hocam Hazreti İsa'nın gelişi o zaman neye yarıyor?
Ya o da Muhammed Mehdi'ye gelecek. Bak bir sitem edecek Hristiyanlara. Diyecek ki madem ki ben Allah oğluydum niye beni öldürdünüz? Bak dua etmeyecek. Çünkü onlar suçludurlar.
Tamam hocam şimdi bu konuyu
Ve madem ki ben Allah oğluydum Allah niye beni kurtarmadı? Hadi bakalım buna bir cevap versinler.
İslamiyet'e göre zaten Allah onu kurtarmış.
<coughs> Tamam, insanoğlu cevap veremez buna.
Tamam ama İslam'a göre Allah onu kurtarmış.
Kardeşim Allah onun ruhaniyetini yükseltti.
E tamam İslamiyet'e göre öyle.
Ama bak çarmıhta kim onu kurtardı?
İslamiyet'e göre onun benzeridir.
Çarmıhta ya.
Benzeri olan biridir.
Ya işte işte öyle diyorlar. Bak yakında bu hakikat hepsi çıkacak meydana. Evet diyorlar benzeridir. Ama İsa böyle Hristiyanlara seslenecek. Madem ki ben Allah oğluydum niye beni öldürdünüz? Ve madem ki ben Allah oğluydum Allah niye beni kurtarmadı?
Hocam şimdi bütün dinlerde, bak bütün dinlerde, bütün dinlerde mezhepler arası farklılık var.
Bu, bu durum var. Mezhepler arasında farklılık var. Peki bu farklılık olacak. Kimisi Hazreti İsa'yı Allah'ın peygamberi gibi görür.
Ya biz batın ilimde konuşuyor. Mezheplerle konuşmuyor. Mezheplerle işimiz yok. Ali Veli o demiş, Maliki bunu demiş, Hanifi, Hanbeli bu. Buna öyle değil değil. Batın ilimde Muhammed Mehdi çok kuvvetlidir. Duası kabul olur ve İsa'yı Allah'a götürecek. Bu yani İsa da Muhammed Mehdi'nin duasına muhtaçtır.
Tam da İsa Aleyhisselam niye dan geliyor sistem oluyor.
Çünkü o Muhammed Mehdi'nin ruhaniyeti kainattan önce yaratılmış.
Hocam,
Artık bu debetül arttır, bir sıfatı zun intikamdır, bir sıfatı dünya eksenidir ve adında da Muhammed Mehdi yazılıdır.
o zaman Muhammed Mehdi hatta Hazreti İsa'nın önünde namaz kılacak. Öyle bir rivayet de var.
Onlar ayrı. Yani Mesih tek başına bir şey yapamaz. Bak, kainatın yıldızı Diyarbakır üzerinde dünyayı takip ediyor. Ne demek bu? Kainatın yıldızı Muhammed Mehdi'dir. Bir de Kur'an'da da sıfatı debetül ardır. Bir sıfatı zun intikamdır, bir sıfatı de dünya eksenidir. Ne demek dünya ekseni?
Şimdi sen de, ha şimdi sen demiştin ya Hazreti Mehdi'nin duası kabul oluyor. O zaman belki de Mehdi Aleyhisselam mı dua edecek, bu Yecüc Mecücler olacak?
Yahu şimdi onun elinde, elinde Muhammed Mehdi yazılıdır.
Öyle mi? Tamam, öyle mi olacak?
Bak bu peygamberimizin hatırası için elinde Muhammed Mehdi yazılıdır. Bak onu peygamberimizin adıyla şereflendirilmiş.
Hocam anladım.
Bir, Kur'an'da da sıfatı debetül ardır.
Hocam anladım. Yecüc Mecüc'ün
Bir de zun intikamdır. Bak zun intikam, intikam alıcıdır.
Yecüc, Yecüc Mecüc'lerin ölümüyle alakalı duayı edecek olan Mehdi midir? İsa Aleyhisselam mıdır?
Bak şimdi bazı rivayetlerde İsa dua edecek diyorlar. Ama yıldızın kainat, kainatın yıldızı kimse o dua edecek.
Ama Mehdi Aleyhisselam duası kabul olacak.
Evet, kainatın yıldızı Allah katında en sevilen, en Allah'a yakın olan ve Allah'ın yanında kıymeti olan odur.
Tamam. Tamam, şimdi konuyu anladım. Tamam, olayı bu.
Vay.
O zaman e, bazı kitaplarda Mehdi Aleyhisselam İsa gibi lanse edilmiş. Yani anlatılmış.
Ya o anlatımlara bakma. Bize gelen ilmi batında söz ediyorum. Ben sana açıklama yaptım.
İsa ile İsa ile Mehdi Aleyhisselam aynı kişi olsa ne olacak? O zaman oluyor mu?
Olmaz. Bak diyor ki, bak Muhammed Mehdi, bak batında Muhammed Mehdi'ye bu kelime denmiştir.
Hocam ben biliyorum değil. Ama diyorum olabilir mi?
Yani bak bak. Muhammed Mehdi çok kuvvetlidir, duası kabul olacak. Bak İsa'yı da Allah'a götürecek. Demek iki kişidir ha, anladın?
İki kişidirler.
Ya İsa'yı da Allah'a götürecek.
Tamam.
Ama Debetül Ard Muhammed Mehdi'nin bir sıfatıdır. Zun intikam dünya ekseni onun sıfatıdır fakat elinde de Muhammed Mehdi yazılıdır. Peygamberimizin adıyla da şereflendirilmiş. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla da şereflendirilmiş. Bu.
Ee, ben gidip bir su getireyim.
Evet hocam. Ben su getireceğim hocam, sen otur.
Biraz susadım.
Evet hocam, su yok. Şimdi ileride zaten su kesintisi olacak. Suları çok kullanmayalım.
Allah kerimdir.
Hocam Allah kerimdir. İnsanlar suyu çok israf ediyor.
Ben senin videonda bir kelime söyledim. Millet dikkat etmiyor. Aldırmıyorlar. Kalp gözleri kördür. Ben sana dedim ki Muhammed Bey'i benim yanımda bir batın ilim okumuş ve bulutlar açılmış. Bana dedi ki ben bir dua okuyacağım ilmi batında bulutlar açılacak, güneş çıkacak. Belki yüz defa bu hali yaşadık. Nasıl okuyor? Bulut açılıyor, güneş çıkıyor. Zahir, işte zahir. Şeriat zahiriyet ister. İşte zahir bu. Bir dakikada, iki dakikada okuyor. Ondan sonra bulutludur. Hava bulutludur, bulutlar çekiliyor, güneş çıkıyor.
Hocam Hazreti İsa'nın
Ya bu büyük bir hikmettir. Beni dinleyin arkadaşlarım. Ben bunu gözümle gördüm.
Hazreti, Hazreti İsa'nın yaptığı bir sürü keramete, mucizeye dediler ki cinlenmiş yani.
Yaşıyorum. Ya şimdi Çetin sen birisi sana dese ben şimdi bir dua okuyacağım ve bulutların arkasındaki güneş çıkacak.
Evet.
Bir dakika, on dakika, bir dakikada okuyor ve on dakikada bulutlar açılıyor, güneş çıkıyor. Sen bunu on defa, yüz defa görsen ne dersin?
Hocam değişik bir şey oluyor.
Hikmet, hikmet. Hikmettir bu ha. Benim yanımdaki Muhammed Mehdi'nin işte böyle kelime ledun bilir ha.
Ya ben de
Kısa bir kelime ledundur ha.
hocam bak tamam bak senin arkadaşın iyi de olay iyi bir şeydir. Yani bu güzel bir şeydir.
He.
Düşün büyük bir kaos geliyor.
Ama insanın gözü kördür ha, demiyor.
Tamam.
Hala diyor yok yalan söylüyor.
Hocam.
Diyarbakır'da çıkmıyor.
Hocam şimdi büyük bir tamam şimdi şimdi büyük bir kaos geldiği zaman en azından dua ettiği zaman iyi bir maneviyatçının olması iyidir bir toplumda.
Bu dikkatli kelimelere önem vermiyorlar. Ya yemin ederim Diyarbakır'da öyle millet gelecek ki manevi duasını almak için, belalardan kurtulmak için.
He. Şimdi olayı ben buradan anlatayım.
Ha.
Tamam da bu mukata okuyor. Yalnız bizim bir olay yok.
Mukata değil, değil. Mukata ayrı okuyor.
Ha.
Allahu Teala ona batın ilimde bir kelime öğretmiş.
O kelimeyi okuyor.
Evet, her bir kelime bir fazileti ayrıdır.
Evet hocam şimdi ben, ben de sana bir tam bunu anladım.
Ha, çok kelimeler var. Batın ilimde mukata ayrı. Ha.
Bunu anladım.
Ha.
Yani sen bizim bir olayımızı biliyorsun. Bir Patmos olayı.
He.
Bu bir anda bulutun gelmesi. Ben diyordum inşallah bulut gelir.
Ha işte o bulutlar o budur ha.
Ben diyordum inşallah bulut gelir.
He.
Dedim inşallah sonra yağmur yağar. Sonra işte tam sırılsıklam oluruz. Sonra dursun.
He.
Bunlar hepsi oldu. Dua, dua ettim oldu. Ama ben de duayı yaparken böyle Bu ismi azamdır. Bu ben bilmiyorum. Ben sadece konuştum ve oldu yani. Bunlar bir tesadüf mü oldu bilmiyorum ama şimdi hepsinin olması ben daimi de şaşırttı, ben de şaşırttı. Ben de şaşırdım.
Hı.
Ama orada sel oldu ya. Yani öyle bir yağmur değildi yani. Sonra ben dedim ya inşallah çok yağar, çok yağdı.
Evet, insan
Hatta orada o zaman dediler ki biz böyle bir yağmur görmemişiz dediler.
e, dua kabul olmuş. Dua kabul olmuş.
E tamam da bu bir dua da değildi, bu bir ismi azam değildi, bu mukadder değildi.
Hı. Bir istekti.
E bir istekti.
E, istek de duadır, istemek duadır işte.
E hocam o zaman ne olacak?
Arapçası.
Şimdi herkes böyle dua etse olsa diyecek ben buyum, ben buyum diyecek.
İşte herkes öyle olamaz ki. O her, her herkese yok ki. Ya.
Mesela ben bir ara dondurma satıyordum ya. Dondurma işi.
Bizim köken, köken temizdir, köken.
He, Köken tamam iyidir de.
Kökende bir gen var ha.
Hocam ben benle amca oğlu Diyarbakır'ın köylerinde motor bisikletimiz vardı.
Temizde bir gen var. Ha. Hı.
Dondurma satardık.
Ha.
Biz gittik motorumuz da bozuldu.
Hı.
Dondurmalar erimek üzere.
Hı.
Eriyecek yani.
Hı.
Çünkü sıcaktır hava.
Hı.
Sonra ben amcam oğlu işte motoru iteliyoruz. Hani biz gelelim caddenin üzerine.
Hı.
Baktım bir tane bulut bizim tam üzerimize gelmiş. Gökyüzünün hiçbirinde bulut yok. Bu bulut bir anda geldi bize şemsiye oldu.
Hı.
Bize gidiyoruz, bana dedi ki Çetin abi dedi. Sen çok gökyüzüne baktın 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 bu geldi dedi. Bu neydi? Bu ne, bu ne iştir? Dedi sanki sen bir şey mi dedi, ne oldu? Yani bu bizim amcaoğlu. E peki bu nasıl oluyor? Bu da enteresan değil mi? Bu dua, bu dua değil mi?
Bu da U F O'dur. Sizi takip etmiş bulutlarla.
Hocam bulut diyor, ne tufus?
O U F O ya U F O. Rahmani melekler U F O şekliyle insanın üzerine de gölge yaparlar.
O zaman hemen duyuyorlar mı bizi böyle?
Tabii canım. Dağdan frekansta, frekans, frekans var.
Hocam o zaman bize bize her şey U F O desek melek nerede kaldı? Allah nerede kaldı?
U F O'lar melek, U F O'lar bazen bazen melekler yani bulutlar gibi de insanın üzerine gelir. Çünkü kişi alta korkmasın, çakmasın.
Ya şimdi ben U F O demem de ben ona başka bir şey diyemem.
Yo yo metafizik değil, U F O.
O zaman U F O.
Yani bulutlar onların üzerine gölge yapar. Niye başka yerde gölge yapmıyor da onların üzerine gölge yapıyor?
E tamam da. E, e tamam o zaman
Bulutlar yönlendiriyor, bulutları yönlendiriyor ha.
tamam o zaman U F O'lar gelsin bana da başka konularda yardım etsinler.
O değil, bak bulutları yönlendiren melekler var ha, toplatıyorlar ha.
Tamam gelsin bana yardım etsin, başka konular var, daha önemli konular var.
Ya şimdi her konu işte sizin o, o anki konunuz oymuş.
Evet.
Ya.
Evet hocam çok güzel bir şeydi bu.
Ya.
Evet hocam Allah razı olsun. Enteresan işler.
Mesela dünyada ne kadar susuzluk varsa Muhammed Mehdi bir dua okuyacak, onun üzerine bulut gelecek.
Evet hocam.
Ya.
Bulutta da bazı hikmetler var.
Tabii.
Bir de uç sonuçlar da bulutların içindedir diyorlar.
İşte bu, yani ben ne diyorum, U F O demek istedim, yani karışıktır. İçinde yüzerler, gezerler vardır ya.
Evet hocam Allah razı olsun.
Ya.